Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün 32. yayınlarının Zordan Geçiyoruz denemesinin 20. sorusuyla beraberiz. Bu soru türevin limitsel tanımıyla alakalı güzel bir soru arkadaşlar. Zordan Geçiyoruz denemesinden zor sorularından birisi. Böyle akla ilk gelmeyecek kısımlarından birisi. O yüzden hemen çözüme geçelim. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f fonksiyonunun özelliği biçimde veriliyor. Fx artı h eşittir fx çarpı fh olması lazım arkadaşlar. Burada gh yazmışız. Burayı yanlış. Soruyu YouTube'a atarken farkına vardım. Gh olmayacak arkadaşlar. Fh olacak. Biçiminde veriliyor. Fx eşittir 1 artı 5x çarpı gx. Bir de limitin h0'dayken gh eşittir 2. F2'nin 3'e eşit olduğuna göre f türev 2 kaçtır? Şimdi bilinmezliklerle dolu bir soru. Öncelikle bizim h'a göre türev formülümüzü yazmamız gerekiyor. Çünkü bir bildiğimiz o var. Limit h0 h0'a giderken fx artı h eksi fx bölü h eşittir f türev x. Bunu diyorduk. Arkadaşlar fx artı h. Dikkat edelim, fx artı h var. Evet. Neydi? Neye eşitti? Fx çarpı fh'a. Fx çarpı fh eksi fx yazdık yani. Ya sadece fx artı h yerine fx çarpı fh yazdık. Tamam mı? Burada fx'ler ortak olduğu için fx parantezine aldık. Fh eksi 1 oldu. Bölü h. Şimdi arkadaşlar ikinci denklemimize gelelim. Burası fx eşittir 1 artı 5x çarpı g. Gx. Şimdi 1'i sol tarafa attım. Fx eksi 1 oldu. Eşittir 5x çarpı gx. Bakıyorum buraya fh eksi 1. Buraya bakıyorum fx eksi 1. X yerine ben h yazarsam, h yazarsam yani fh eksi 1 olacaktır. Tamam mı? O zaman buraya da x'leri hep h ile yer değiştireceğim. O zaman 5 çarpı h çarpı gh olacak. Yani aynı burada olduğu gibi. Bakın burada olduğu gibi. Fh eksi 1 yerine ben ne yazdım? 5 çarpı h çarpı gh yazdım. Tamam mı? Aynı şekilde denklemimiz devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada 0 bölü 0 belirsizliği var. H yerine 0 yazarsak h'ları sadeleştirdik. Yani ne oldu? Limitten kurtuldu. Lakin yine h'a bağlı bir fonksiyonumuz var. Bakın buraya dikkat edelim. Fx h'a bağlı değil. Ama gh, g fonksiyonu h'a bağlı. O yüzden yine limitten kurtulamadık. Fx çarpı 5 çarpı gh. Bu arada limitten kurtulamadık ama belirsizliğinden kurtulduk. Bu da güzel bir adım. Fx çarpı 5 çarpı gh neye eşit? F türev x'e. Bakın arkadaşlar unutmayalım diye f türev x'i buraya çektim. Devam edelim.
Şimdi ne en son burada kalmıştık. Limit h sıfıra giderken fx çarpı 5 çarpı gh. Şimdi fx bu limit h sıfıra giderkene bağlı değil. 5 de aynı şekilde. Ben buraya yazdım tekrardan. Lakin bak buraya ayırdım. 5 çarpı f x diye. Burası x olarak kabul edin. Ama limit gh bağlı olduğu için bakın buraya ayrıyeten yazdım. Biz işlemimize devam edelim. Bizden ne diyor? F türev 2 istiyor. F türev x'i buraya yazmıştık. F türev x yerine 2 yazalım. F türev 2 eşittir limit 5 çarpı 5 çarpı fx bak. Fx olduğu için x'e 2 yazmıştık. F2 yazacağım. Çarpı gh. H'a bağlı olduğu için limit h sıfıra giderken olacak. Yani limit h sıfıra giderken bu gh'ı etkileyecek. Tamam mı? O yüzden sadece bunu etkileyeceği için ben direkt bunu yalın aldım. 5 çarpı f2 çarpı limit gh h sıfıra giderken. Bakıyoruz limit gh h sıfıra giderken değeri neymiş? 2'ymiş. O zaman 5 çarpı f2 çarpı 2 olacak. 5 çarpı f2 çarpı 2 olacak. Sonra 5 çarpı f2'nin değeri de bakın arkadaşlar burada 3. 5 çarpı 3 15. 15 çarpı 2 de 30 yapacak arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Bu şekilde bir soru. Yani soruda denklem içinde denklem var. Ve maalesef AYT 2021'de böyle sorular çıkartıyor karşımızda. Seneye böyle bu tarz bir sorunun çıkmama gibi bir olasılığı yok diye düşünüyorum. Çünkü her sene çok ayrı ayrı farklı farklı kalitede sorular geliyor. Bu yerinde ve kaliteli bir soru. İşte o yüzden zordan geçiyoruz denemesini yaptık arkadaşlar. Sorumuzu beğendiyseniz videomuzun altına beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Soruyla ilgili düşüncelerinizi videomuzun altına yorum olarak belirtin arkadaşlar. Şimdiden herkese sınavda başarılar diliyorum. 2022 AYT sınavı inşallah hepimiz için iyi geçer arkadaşlar. Sınavda başarılar. Görüşmek üzere.